Bugün 14 Mart Tıp Bayramı. 14 Mart Tıp Bayramı tüm sağlık çalışanlarına kutlu olsun. Bugün Genel Sağlık İş olarak biz de çelengimizi Atatürk anıtımıza bırakmış bulunuyoruz. 14 Mart bildiğimiz gibi 14 Mart 1919'da tıp öğrencilerinin emperyalist işgale karşı protesto eyleminden sonra tıp bayramı olarak kutlanmaya başlanmış ve her 14 Mart'ta da tıp ortamı ve sağlık ortamı değerlendirilir hale gelmiştir. Biz de Genel Sağlık İş olarak bu yıl 14 Mart Tıp Bayramı öncesinde gece çalışmak sağlığa zararlıdır konulu basın açıklamamızı yaptık ve özellikle gece çalışmasının bugüne kadar dile getirilmemiş olması ve bu konuda sağlık çalışanlarının çok büyük risk altında olmasına rağmen bu konuyu özellikle dile getirdik. Çünkü gece çalışması kansere, akciğer hastalıklarına, kalp damar hastalıklarına, anksiyeteye, sinir hastalıklarına neden oluyor. Bu açıdan bu konunun dile getirilmesi elzemdi. Çünkü son yıllarda gece çalışmasının insan biyoritmini bozduğu ve DNA tamirinin bozulduğu Nobel ödüllerinin verilmesiyle ortaya çıkmıştır. Uluslararası Kanser Ajansı, Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı Uluslararası Kanser Ajansı da gece çalışmanın bir kanserojen durum yarattığını belirtmiştir. Bizler bu açıdan bu 14 Mart'ta gece çalışmasının karşılığının verilmesini özellikle talep ediyoruz ve gece çalışmasının karşılığı gündüz çalışmasının iki katı olsun, iki katı olarak ücretlendirilsin diyoruz. Ben bu vesileyle tüm sağlık emekçilerinin, sağlık çalışanlarının, hekim, hemşire, laborant hizmetli tüm arkadaşlarımızın tıp bayramını kutluyorum. Genel Sağlık İş adına, Genel Sağlık İş Gaziantep temsili adına sizleri saygıyla selamlıyorum.